Yine bir akşamüstü geldin aklıma, güneşin bakışı
Dostlar selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün böyle e, ortaya karışık bir video yapacağım. Şöyle ilk başta bir tane A T V kuruyorum. Akü suyunu taktım bu şekilde. Akü suyu doluyor. Birazdan kapağını kapatacağım. Aküsünü takacağım. Benzinini doldurdum. Şu an benzin var içerisinde. Aküsünü takacağım ve koltuğu takıp çalıştırabiliriz artık. Onun akü suyu dolarken ben de burada diğer motorların kurulumunu yapıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi e, lastik ve çamurluklar takılıyor. Şöyle diskler, hız göstergesi. Bu şekilde bunlar sökük geliyor. Bir de lastik ters geliyor. Gördüğünüz gibi disk bu tarafta. Normalde bu tarafta olması lazım. Şöyle boşluktan zaten anlayabilirsiniz. Çamurluk bu şekilde demonte geliyor. Çamurluk da takılacak. Daha doğrusu e, çamurluklar bunların de demonte geliyor. Bunlar da takılı, pardon. Bunların bu şekilde aynaları şöyle göstereyim. Aynalarını takıyorum. Sepetlerini kuruyorum. Sepetlerini oturtuyorum. Şimdi gördüğünüz gibi lastiği çevirdim. Hız göstergesinin okuyucuyu taktım. Diski de oturttum yerine. Şimdi vidalarını sıkacağım. Şu mili sıkacağım. Ön lastikle işim bitiyor. Ardından sepeti toplayacağım. Daha sonra motorda işimiz bitiyor. Evet, A T V'nin <clears throat> aküsünü taktım. Şu an gördüğünüz gibi çalışıyor. Şimdi gevşek cıvataları var. Mesela şunun gibi. Böyle bütün cıvatalarını sıkacağım. Gevşek gördüğüm, bulabildiğim. Evet dostlar, şöyle A T V'yi ayağa kaldırdım. Şöyle gördüğünüz gibi şu bloğu tutan cıvata bile ne kadar gevşek. Şöyle göstereyim. Böyle bu şekilde bütün cıvataları sıkacağım. Tabii şu an göstermelik sıkıyorum. Bunları video arkasında tamamen güzel bir şekilde sıkacağım. Şöyle diskin vidaları falan, şu buradaki vidalar, ondan sonra şu rota ayarları vesaire, bunların hepsini tek tek sıkacağım. Daha sonrasında A T V ile işimiz bitiyor. Mesela bakın şu ne kadar gevşek yani.
Bu kalbi kıranlar cezasız kalmadı. Senin varlığın ne ki ucuz kurtulacaksın. Yalansız bir dünya var ama uymaz sana. Peki benden sonra kimi kandıracaksın? Hariçten gazel okumasın hiç kimse. Ne çektiğimi benden başkası bilemez. Özründe bir karizması kalmadı. Aman eksik olsun vallahi istemez. Vicdanım konuşar.
Uykuların kaçacak. Bütün olup bitenin hesabı sorulacak. Seni baktım çabucak ne varsa kalp acıtacak. Acelem yok ki benim, o intikam
Dostlar şu gördüğünüz skuterlar ve A T V'nin işi bitti. Şimdi bu şekilde şu gördüğünüz Meksiko motorların aksesuar ve şöyle ön lastik çamurluklarını aynısı vesaire takımını yapacağım. Şu şöyle aksesuarlar var. Bunları takıyorum yerlerine. Dostlar e, dün video yarım kaldı. Çekemedim, yağmur yağıyordu. Şöyle zaten e, görebilirsiniz. Yağmurdan dolayı videoyu çekemedim. E, motorlar bitti bu arada. Şu motorların çamurluklarını, e, ondan sonra lastiklerini ters çevirip hız okuyucu, diski vesaire komple bağladım. Onun ardından e, aynalar, e, daha sonra şu debriyaj manetinin üstündeki koruma, e, bunu takıyorum. Ve şöyle gördüğünüz gibi vida kapakları var, aksesuarlar, bunlar takılıyor. E, yanındaki şöyle elcik topuzlarını takıyorum. Gördüğünüz gibi bu motorlar bitti. Böyle bir e, karışık bir video çekeyim dedim. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Vallahi istemez. Vicdanın konuşacak, uykuların kaçacak. Bütün olup bitenin hesabı sorulacak.